Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Ve Fenerbahçe'ye bakacağız şimdi. Gazetelere neler yansımış Fenerbahçe'ye dair haberlerimize bakalım. Mourinho'nun e, alameti farikası deniliyor değerli izleyenler. Neymiş hemen bir detaylıca işleyelim. Jose Fenerbahçe ile Lugano karşılaşmalarını kazansa da topu rakibe bırakması eleştiri konusu olmuştu. Çok da tartışılmıştı ama Kurt teknik adam Roma ile oynadığı Avrupa Kupalarında da finale bu sistemle geldi ve Fotomaç gazetesi o sistemi detaylı bir şekilde paylaşmış, anlatmış okuyucularına. Amrabat çıkarması var. İtalyan basını Fenerbahçe'nin Amrabat için on milyon euro önerdiğini, Fiorentina'nın ise on beş milyon eurodan kapıyı açtığını yazdı. Görüşmelerin sürdüğü de vurgulandı. Hatta Jose Mourinho aramış değerli izleyenler, çizme medyası. Mor Menekşelerin ise dediğimiz gibi on beş milyon eurodan kapıyı açtığını yazdı. Haberin içeriğine baktığımızda Fenerbahçe'nin fiyat artışına gidebileceği, hatta Jose Mourinho'nun Amrabat'la bir görüşme gerçekleştirdiği bilgisi paylaşıldı. İngilizler ise Amrabat'ın e, halen Manchester United'a gelmek istediğini ileri sürmüş. E, iddialar bu yönde. Galatasaray'ın da transfer listesinde yer alan Sofyan Amrabat'ın Jose Mourinho'dan dolayı Fenerbahçe'yi tercih edebileceği de İtalyanlar tarafından duyurulmuş böylece. Start verildi. Fenerbahçe'de neye start verildi? Dün yaptığı idmanla Lille maçının hazırlıklarına başladı. Teknik ekip, teknik direktör Jose Mourinho yönetimindeki antrenmanda da pas çalışmasının ardından taktik çalışması gerçekleştirmiş. Hem eski hem yeni oyuncularda güzel bir fotoğraf karesi paylaşılmış değerli izleyenler. Lille maçının da hazırlıkları böylelikle Fenerbahçe'de başlamış oldu. Jose kalmamı istedi diyor Fenerbahçe'den ayrıldıktan sonra Alanyaspor'la anlaşan Serdar Dursun. Başkanlık seçimi sonrasında Branko ile görüşmem oldu. O bana hoca ve başkan seni istiyor dedi. Daha sonra da teklif yolladı ama anlaşamadık. Nasip, nasip olmadı diyor. Boşa çıkan e, bir futbolcu olarak da tabii ki bana teklifler geldi ve ben de onu değerlendirdim diyor Serdar Dursun.
Fenerbahçe'den Galatasaray'a yılın transfer çalımı. Süper Lig'de geride bıraktığımız sezon şampiyonluğun kaçması büyük hayal kırıklığına neden olan Fenerbahçe'de gelecek sezonun kadro planlaması için çalışmalar yoğun bir şekilde devam ediyor. Birçok yıldızı transfer eden Sarı Kanarya'da gözler orta sahaya çevrildi. Portekizli teknik direktör Jose Mourinho ile on bir yıllık şampiyonluk hasretine son vermek isteyen Sarı Kanarya'dan sürpriz bir transfer çalımı geldi. İngiliz kaynaklara göre Sofyan Amrabat ve Scott McTominay için görüşmeler sürdüren Cimbom'a rakip çıktı. Kanarya'nın Faslı ve İngiliz orta sahalar için temasa geçtiği öğrenildi. Orta sahaya takviye için geçen sezon devre arasından beri Sofyan Amrabat ve yaz transfer sezonunun başından beri de Scott McTominay ile ilgilenen Galatasaray'ın yoluna ezeli rakibi Fenerbahçe çıktı. Avrupa basını geçen sezon Fred, Szymanski, Zaha ve Tete gibi isimlerde karşı karşıya gelen iki koca çınarın Amrabat ve McTominay için de yarış halinde olduğunu duyurdu.
İngiliz basınında ise Sarı Kanarya'nın orta sahası için bambaşka bir iddia ortaya atıldı. Kaynaklara göre Galatasaray ve Fenerbahçe, İskoç orta saha oyuncusu Scott McTominay'in transferi için karşı karşıya geldi. yirmi yedi yaşındaki deneyimli oyuncu için Premier Lig ekibi Fulham'ın da yirmi milyon euroluk bir teklifle Manchester United'ın kapısını çaldığı bildirildi. Fenerbahçe'nin Portekizli hocası bu transferlerde devreye girerek İbre'nin Fenerbahçe'ye dönmesini sağladı. Yönetim İngiliz kulübüyle olan pazarlıklarını sürdürüyor. Ali Koç sezona psikolojik üstünlükle başlamak için Galatasaray'a transfer çalımı atmayı planlıyor. Fenerbahçe bir milli yıldızını gönderiyor, diğerini alıyor. Bursaspor'la olan sözleşmesini tek taraflı olarak feshedip ayrılan iki bin beş doğumlu stoper Yiğit Fidan'a Fenerbahçe talip oldu. U on dokuz milli takımda forma giyen Yiğit Fidan'ın boşa çıkmasının ardından Fenerbahçe gözlemci ekibi tarafından transfer komitesine sunulduğu ve Mario Branco'nun da yaptığı araştırmalar neticesinde olumlu rapor çıktığı öğrenildi. Fenerbahçe'nin iki bin beş doğumlu Vakıfköy patentli Yiğit için resmi teklif yaptığı belirtildi. Adı Avrupa'dan da bazı takımlarla anılan Yiğit'in durumu birkaç gün içerisinde resmiyet kazanacak. Bu transferin gerçekleşmesi halinde Bursaspor sadece yetiştirme bedeli alacak. Öte yandan Fenerbahçe'de teknik direktör Mourinho'nun üç dört alternatifli kadroya sıcak bakmaması sonrası takımdan gönderilecek isimler tek tek ortaya çıkmıştı. Geçen sezonun ortasında Fatih Terim'in teknik patronluğunu yürüttüğü Panathinaikos takımına kiralanan, ardından Euro iki bin yirmi dörtte ilk sekize kalan Türk milli takımında başarılı maçlar çıkaran Samet Akaydın için Süper Lig'in yeni takımı Bodrumspor devreye girdi. Ege temsilcisinin yönetimi Fenerbahçe'nin kapısını çaldı. otuz yaşındaki stoper oyuncusu geçtiğimiz sezon Panathinaikos'ta tüm kulvarlarda toplamda on beş maça çıktı. Samet Akaydın söz konusu on beş karşılaşmada bir asist yaptı. Geçtiğimiz sezonun devre arasında Fenerbahçe'den Yunan ekibi Panathinaikos'a kiralanan Samet Akaydın'ın Sarı Kanarya ile otuz Haziran iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi devam ediyor. Jose Mourinho dokuz ismin biletini kesti. Fenerbahçe'de teknik direktör Jose Mourinho'nun kadroda önemli değişiklikler yapma kararı aldığı belirtildi. Mourinho'nun mevcut futbolcuların büyük bir kısmıyla yolları ayırmayı planladığı öğrenildi. Takımda dokuz futbolcunun ayrılmasının kesinleştiği ve bu oyuncuların yeni sezon öncesinde transfer edilmeye çalışıldığı belirtiliyor. Kulübe yakın kaynaklara göre Fenerbahçe'de yola çıkacak isimler arasında Crespo, Miha Zajc, Luan Peres, Joao Pedro, Cengiz Ünder, Emre Mor, Burak Kapacak, Levent Mercan ve Samet Akaydın yer alıyor.
Bu futbolcuların takımdan ayrılma ihtimali yüksek ve özellikle bazıları için transfer teklifleri kulübe ulaştı. Cengiz Ünder'in Napoli'nin yoğun ilgisiyle karşılaştığı biliniyor. İtalya ekibi milli futbolcunun transferi için ciddi bir teklif sunmaya hazır. Fenerbahçe yönetimi Cengiz Ünder için en az on milyon euroluk bir bonservis bedeli bekliyor. Napoli'nin Cengiz Ünder ile anlaşma sağlama ihtimalinin yüksek olduğu ifade ediliyor. Emre Mor'un Eyüpspor'a transfer olabileceği konuşuluyor. Eyüpspor'un genç futbolcu için ciddi bir teklif sunduğu ve transferin gerçekleşme olasılığının yüksek olduğu belirtiliyor. Crespo ve Miha Zajc'ın Göztepe tarafından takip edildiği biliniyor. Göztepe'nin bu iki futbolcu için teklif yapması bekleniyor. Luan Peres ve Joao Pedro ise Güney Amerika kulüplerinin ilgisini çekmiş durumda. Bu oyuncuların Güney Amerika takımlarıyla transfer görüşmelerine başladığı belirtiliyor. Fenerbahçe yönetimi ayrılacak futbolculardan sadece Cengiz Ünder'den yüksek bir bonservis geliri bekliyor. Cengiz Ünder'in Fenerbahçe'nin en pahalı transferlerinden biri olma ihtimali bulunuyor. Diğer futbolcular için ise transfer süreçlerinin nasıl sonuçlanacağı henüz netlik kazanmış değil. Mourinho, Fred'in alternatifini içeriden buldu. Fenerbahçe'de teknik direktör Jose Mourinho ezber bozmaya devam ediyor. Sezon başından bu yana çalıştığı kadroyu ancak bir iki değişiklikle sahaya süren Portekizli teknik adam, Fred'in sakatlığında bu bölgeyi emanet edeceği futbolcu konusunda titiz bir çalışma yürütüyor. UEFA Şampiyonlar Ligi ikinci eleme turu rövanşında sahasında Lugano'yu iki bir mağlup ederek üçüncü eleme turuna yükselen Fenerbahçe'de Fred'den kötü haber gelmişti. Tecrübeli orta saha oyuncusunun çekilen M R'ı sonucunda sağ diz iç yan bağlarında hasar tespit edildiği açıklanmıştı. Sağ diz iç yan bağ hasarı tespit edildiği açıklanan Fred'in üç dört hafta sahalardan uzak kalması bekleniyor. Jose Mourinho'nun sekiz numara için adı ön planda olan Mert Hakan Yandaş'ı yedek kulübesinde oturtması, takımın ateşleyicisi olarak ikinci kırk beşlerde sahaya sürmesi yine sürpriz olmayacak. Euro iki bin yirmi dörtte futbolu ile tüm Avrupa devlerinin transfer listesini süsleyen Ferdi Kadıoğlu ise tecrübeli çalıştırıcının yine jokeri olmaya aday. Tatilden döner dönmez İsviçre temsilcisi Lugano ile deplasmanda oynanan ilk maçta Ferdi'yi orta alanda görevlendiren Mourinho'nun Lille maçlarında da milli oyuncuyu Fred'in yerine sekiz numarada oynatması bekleniyor. Kısaca Ferdi Kadıoğlu bu sezon takımın en kilit oyuncusu olmaya şimdiden aday görünüyor. Öte yandan Jose Mourinho bir ismin üstünü çizdi. Mourinho Lille maçında yeni transfer Allan Saint-Maximin'e görev vermeyi düşünürken Krunic'in üstünü çizdiği gelen bilgiler arasında. Lugano maçındaki kötü performansıyla eleştirilen Krunic'in ekstra bir durum olmadığı sürece yedek kulübesinde kalacağı aktarıldı. Mourinho'nun Lille maçında orta sahada Ferdi Kadıoğlu'nun yanında İsmail Yüksek'e forma vereceği belirtildi.